Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün weatherlink uygulamasının telefonuna nasıl kurulacağından bahsedeceğim. weatherlink Davis markasının bir uygulamasıdır. weatherlink sayesinde Davis hava istasyonunuzdaki verileri takip edebilirsiniz. Ara diyerek aratıyorum. Ee, weatherlink uygulaması inerken ben size bu WeatherLink'in ne işe yaradığından da kısa kısa bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar bu bizim bir hava istasyonumuz var. Biz kendi bölgemize kurduk. Bu hava istasyonu üzerinden rüzgarı, yağmuru, e, nemi, basıncı, e, hava sıcaklığını gibi tüm verileri takip edebiliyoruz. Normal hava istasyonları biliyorsunuz genel bir yayın yapıyor. Biz burada bir e, üretim, bir fabrika olduğumuz için, üretim yaptığımız için vinçlerimiz çalışıyor. Rüzgarı anlık olarak o konumda takip etmemiz lazım. Çünkü biz işi durduruyoruz iş güvenliği sebebiyle. O yüzden weatherlink uygulamasıyla kendi lokasyonumuzda bir vincin tepesine kurduk. Bu vinç de e, yaklaşık seksen doksan metre bir yüksekliğe sahip yukarıda. Bunun üzerinden o yükseklikteki bilerek yükseğe kurduk ki herhangi bir engele takılmadan doğru rüzgar hızını alalım. Rüzgar biraz daha fazla esiyor o yüksekte. Ee, hani eksik olmasın, tam gelsin dedik verilerimiz. Bunu da bizim buradaki tersane müdürleri, tersane müdür yardımcıları, üretim müdürleri bunlar belirledi. Buraya koyarsak daha iyi olur diye. Biz de istedikleri noktaya hava istasyonunu kurduk. Bu hava istasyonundan e, bir konsol cihazı var. Konsol cihazına veriler geliyor. Konsol cihazı verileri WeatherLink'in sunucularına yolluyor. Şimdi açılır açılmaz uygulama bu ekranla geliyor karşınıza. Kayıt olması çok basit. Login, eğer bir kullanıcınız varsa login olabiliyorsunuz. Bir kullanıcıyı birden fazla kişi kullanıyor ama kullanıcı oluşturmak çok basit olduğu için sign up deyip buraya tıklıyoruz. Daha sonra buraya bir mail adresi yazıyorsunuz. Bunu kullanacak arkadaşın adı Cüneyt. Ben buraya cüneyt at gmail nokta com yazacağım. Bu mail onun değil ama kabul edecek. Neden kabul ediyor? Çünkü mail doğrulaması yapmıyor bu uygulama. Aslında üye kaydına hiç gerek olmadan doğrudan kayıt olma özelliği olması lazım. Çünkü neden? Herhangi bir mailde e, doğrulama yapmıyor. cüneyt at gmail nokta com yaptım. Siz de atıyorum adınız Mustafa ise mustafa at gmail yapın. Atıyorum Ali ise ali at gmail. Atıyorsan Nida ise nida at gmail nokta com yapın. Cüneyt yazdım isim kısmına. Soy isim kısmına da Eren yazayım. Buradaki bilgilerin hiç önemi yok. Ne girdiğiniz. Cüneyt Arkın da yazabilirsiniz buraya. Nasıl istiyorsanız. Next diyoruz. Bir password girin diyor. Buraya bir iki üç dört beş altı yazacağım. Hiç önemli değil. Hatta iki tane de A koyayım böyle. Next diyorsunuz daha sonra. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dalgınlıktan username'i password olarak okumuşum. Ben de diyorum niye uyarı vermiyor. Şimdi buraya bir username gireceğiz. Username de Cüneyt olsun. Bakalım kabul edecek mi? Kullanılmıyorsa ha, kabul etti. Bir password girelim. Buraya da ne girelim? A A bir iki üç dört beş girelim. Next diyelim. Password'u onaylamamız isteniyor bizden. Tekrardan password'u gireceğiz. Evet, artık kabul edebiliriz sözleşmeyi de. Burada fotoğraf koymayacağım. Skip diyorum. Geçiyorum.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Artık burada yakın çevrenizde bulunan hava istasyonlarını ekleyebilirsiniz. Hava istasyonunu çoğu arkadaş herkese açık olarak yapmıyor. Yani Türkiye'de bin tane hava istasyonu varsa yüz tanesi public, herkese açık. Public olmasının herhangi bir sakınca yok. Bence hava istasyonunuz varsa public yapın. Herkes tüm verilerden yararlansın. Biliyorsunuz ki bilgi paylaştıkça çoğalır. Hatta bana bir üniversite öğrencisi geldi. Bir ara hava istasyonum iki gün çalışmadı. Üniversite öğrencisi bana diyor ki abi mail atmış e, bize. Ya bu hava istasyonunuz çalışmıyor. Ben de buradaki verileri kullanarak bir e, proje yapıyordum demiş. Adam yani bunu bilimsel bir veride kullanıyor. Bu hava istasyonlarının tüm verisiyle bir e, bir şey hesaplıyor. Şimdi gelelim buradan hava istasyonu eklemeye. Bakın şurada artı butonu var. Buna tıklarsınız bir kere. İzin ver diyoruz. Konumunuzu bulmak için izin istiyor. Ee, yine konum izni istiyor burada size. İzin verelim buna da. Şimdi size yakın olan konumdaki, bakın bana yakın şu an e, sıfır milde bulunduğum bölgede varmış. Pendik'te varmış. Viaport'ta varmış. İstanbul Marmara Koleji'nde varmış. Ben bunu eklemek için bunun üstüne tıklıyorum. Daha sonra burada bakın şöyle bir kısım var. Şurada bakın e, nasıl diyeyim, kurdele mi benzer, bir şeye benzer bir, bir şey var işte bakın. <laughs> Şuna tıklayınca içi dolu olacak. Yani şu an parmağımla gösteriyorum ya. Üzerine geliyorum, tıklıyorum. Şunu şöyle tıklayayım. Bak içi doldu, gördünüz mü şunu? Şöyle yakından göstereyim. Bu sizin ana sayfanıza sabitlenmesine yarıyor bunun. Geri yaptığınız zaman ana sayfaya gelin. Bakın ana sayfanızda bu var. Ayrıca buraya bir tane daha ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca gelip buraya bir tane daha eklemek için şöyle yapıyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Diyelim burada Pendik Port'u ekleyelim. Bunun üstüne bakın şuraya tıklarsanız bu da ana sayfanıza gelir. Marina eklemek isterseniz bu da ana, ana sayfanıza gelir. Ana sayfaya gelin. Bakın hepsi burada. Hangisini görmek istiyorsanız. Ben buna tıklıyorum. Bakın buradaki verileri görebiliyorum. Peki diyeceksiniz ki bakın rüzgar hızı. Burada ayrıntıları görmek istiyorsanız rüzgarla ilgili. Bunun üzerine bir kere gelin şöyle tıklayın. Şuraya. Niye gitmedi? Normalde şöyle üstüne tıklayınca gitmesi lazım. Ayrıntılı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Pardon arkadaşlar, yanlış göstermişim. E, ayrıntılı bilgiye sahip olmak istiyorsanız şu üç noktaya tıklıyorsunuz. Burada mesela ayrıntılı sıcaklık bilgisine erişmek için buna tıklıyorsunuz. Yani Fahrenheit. Biz Türkiye'de derece santigrat kullanıyoruz değil mi? Fahrenheit burada ölçü birimi. Bunu değiştirmeyi şimdi göstereceğim size. Rüzgar mesela. Rüzgarın ölçüm birimi M P S Y yazmış. Bunun yerine biz ne kullanacağız? Ee, knot veya kilometre. Şimdi ölçü birimleri nasıl değiştiririz? Bakın burada sıcaklık var, rüzgarın yönü var, e, yağmurun ölçüsü var. Bir geri yapıyoruz. Daha sonra burada bakın profil var. Buna tıklıyorsunuz. Burada unit diye bir kısım var. Unit'e tıklıyorsunuz. Burada mesela saati yirmi dört saat biçimine çevireceğim. Kendi kafama göre çeviriyorum. Nasıl istiyorsam. Sıcaklığı dereceye çeviriyorum. Fahrenheit kullanmıyoruz ya biz.
İsterseniz Fahrenheit kalabilir. Rain milimetreye çeviriyorum. Metre başa e, düşen yağmur. Mesela basıncın nedir ölçü birimi? Ölçü birimi olarak barometre mesela. Basıncı ben ne, ne kullanmak istiyorsam e, şunun mesela basıncın ölçü birimi bilmiyorum. Daha sonra mesela e, rüzgarın ölçü birimini ister knot ayarlarsınız ister kilometre. Abi ne ayarlayayım? Knot mı?
Knot.
Knot kalsın. Genelde gemicilikte knot kullanılır. Mesela yirmi iki knot'ta durdurulur iş. Geri yapıyoruz. Bunun dışında neler var? E, farklı bir sürü seçenek var. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Avrupa'yı seçebiliriz burada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Geri yapalım işte. Bunları ayarlarsınız kendinize göre. Şimdi bir geri yapıyorum. Ee, açtığınız zaman sizi bu ekran karşılayacak. Bu ekranda Kuzey Star Tersanesi'ne tıkladığım zaman buradaki mesela şu an on dokuz knotla esiyormuş rüzgar. Metre başına düşen yağmur e, dokuz nokta yediymiş. Rüzgarın yönünü veriyor. Sıcaklık, güneşin kaçta doğduğu, kaçta battığı, basıncı. Bu tarz bilgileri ayrıntılı görmek istiyorsak ya aşağı doğru indireceğiz bunun gibi ya da hızlıca gitmek istiyorsanız buraya tıklayın. Şuna tıklayın mesela. Size rüzgarın hangi yönden, kaç kuvvetinden estiğini, basıncı vesaire versin. Wind speed'i ortalama değerlerini veriyor. Bu yani normal hava istasyonlarından farkı nokta atışı size bilgi veriyor. Biz gittik Davis'in bir cihazını aldık. Yaklaşık bin dolar falan bir fiyatı vardı. O Davis'in gittik hava istasyonunu vincinin tepesine kurduk. Mesela bizim Yalova'da da yerimiz var. Gidip oraya da kurup e, oradaki bilgileri de bu şekilde alabiliriz. İş güvenliği de der, der ki kardeşim rüzgar e, çok arttı, riskli, arttırabilir. Ekstra mesela bunları ekledim ben. Bunlar da yakın civarda paylaşımı açanlar. E, buradan yine paylaşımı açılan Pendik Port'u görebiliyoruz. Ekstra farklı cihazlar da ekleyebiliyoruz.